Ekranda izlediğiniz o unutulmaz karakterlerin ardında nasıl bir gerçek hayat var hiç düşündünüz mü? Hudutsuz Sevda'nın parlayan yıldızları, set dışındaki hayatlarında kimlerle yaşıyor? Kimin annesi de oyuncu, kimin kardeşi onun en büyük destekçisi? Bu videoda ekranın büyüsünü bir kenara bırakıp, yıldız isimlerin gerçek aile yaşamlarına birlikte yakından bakıyoruz. Burak Sergen. Burak Sergen, 9 Şubat 1961'de Ankara'da doğdu. Tiyatro dünyasının önemli isimlerinden Semih Sergen'in oğludur. Annesi ise opera sanatçısı Serap Sezer'dir. Burak Sergen'in sanatçı bir ailede büyümesi, onun kariyer yolunu şekillendiren en önemli faktörlerden biri oldu. Kardeşi Toprak Sergen de sanat dünyasında tanınan bir isimdir, ancak anneleri farklıdır. Burak Sergen, 1984 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra, stajını Bursa Devlet Tiyatrosu'nda yapmış ve sonrasında Ankara Devlet Tiyatrosu'nda görev almıştır. Ayrıca devlet tiyatrolarında müdür yardımcılığı ve müdürlük gibi görevlerde de bulunmuş, özel tiyatrolarda yönetmen ve oyuncu olarak da birçok projeye imza atmıştır. Televizyon ve sinema projelerinde de başarılı bir kariyere sahip olan Burak Sergen, Türk tiyatrosunun önemli isimlerinden biridir. Erkan Can. Erkan Can, 1 Kasım 1958'de Bursa'da dünyaya geldi. Ailesi ise Bulgaristan göçmenidir. Erkan Can'ın annesi Necibe Can, 90 yaşında vefat etti ve Bursa'nın Yenişehir ilçesindeki Çiçeközü köyünde toprağa verildi. Babası ise Cafer Can'dır. Ailesi, onun sanat yolundaki en büyük destekçilerinden biri olmuştur. Sanata olan ilgisi, genç yaşlarda başladığı tiyatro ile pekişmiş ve bu alandaki kariyer yolculuğuna Bursa Devlet Tiyatrosu'nda başlamıştır. İstanbul Belediye Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra büyük projelerde yer almış, özellikle 1998 yılında başrolünü üstlendiği Gemide filmiyle büyük bir çıkış yakalayarak sinema ve televizyon dünyasında adından söz ettirmiştir. Burak Çelik. Burak Çelik, 1992 yılında İstanbul'da doğdu. Genç yaşına rağmen başarılı projelerde yer alarak geniş bir hayran kitlesine sahip olmuştur. Hem oyunculuğu hem de yakışıklılığı ile özellikle gençlerin ilgisini çeken Burak Çelik, İstanbul'da doğmuş olsa da ailesi aracılığıyla Karadeniz ve Arnavut kültürlerinden izler taşımaktadır. Bu kültürel çeşitlilik, onun oyunculuğunda farklı bir derinlik ve zenginlik katmıştır. Burak Çelik, ailesiyle birlikte sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarla dikkatleri üzerine çekmiştir. Özellikle annesi ve ablası ile birlikte objektife poz vermesi, magazin sayfalarında geniş yer bulmuş ve sosyal medyada büyük ilgi görmüştür. Ailesinin güzelliği, fotoğrafın altına yapılan yorumlarda, böyle bir genetik piyango herkese çıkmaz ve hepsi manken gibi gibi dikkat çekici ifadelerle övülmüştür. Annesinin genç ve zarif görünümü de sosyal medyada oldukça konuşulmuş ve anne değil, adeta kız kardeşi gibi duruyor gibi yorumlar almıştır.
Naz Çağla Irmak. Naz Çağla Irmak, 1997 yılında Ankara'da doğmuş ve oyuncu Hülya Gülşen Irmak'ın kızıdır. Pera Güzel Sanatlar Lisesi mezunu olan Çağla Irmak, oyunculuk kariyerine okulda başladığı tiyatro ile adım atmıştır. 8 yaşında Bizim Evin Halleri dizisinde canlandırdığı Anatolia karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Ardından Kırgın Çiçekler ve Tövbeler Olsun gibi projelerde de rol alarak oyunculuk kariyerinde önemli bir çıkış yakalamıştır. Annesi Hülya Gülşen Irmak, tecrübeli bir oyuncu olarak sektörde tanınan bir isimdir. Çağla Irmak, oyunculuk kariyerinde annesinin desteğini her zaman hissetmiş ve onun izinden gitmiştir. Babası ise ünlü yönetmen Çağan Irmak'tır. Böylece sanatla iç içe bir ailede büyüyen Çağla, tiyatro ve sinema dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir. Elçin Zehra İrem. 2002 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Elçin Zehra İrem, çocukluk ve gençlik yıllarını İstanbul'da geçiren İrem, ilk, orta ve lise öğrenimini burada tamamlamıştır. Lise sonrası oyunculuk eğitimleri alarak kamera önü kariyerine adım atmıştır. Bir dönem fotomodellik de yapan genç oyuncu, İlker İnanoğlu tarafından keşfedildikten sonra televizyon dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Babasının Kızı, Kardeşlerim, Hicran ve Safir gibi projelerde rol alarak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Hem güzelliği hem de yeteneğiyle kısa sürede genç kuşağın sevilen isimleri arasına katıldı. Deniz Can Aktaş. Hudutsuz Sevda'nın yakışıklı yıldızı Deniz Can Aktaş'ın aslında bambaşka bir hayat hikayesi var. İstanbul'da doğup büyüyen oyuncu, köklerini Karadeniz'in Şirin ilçesi İnebolu'dan alıyor. Ailesi tam anlamıyla bir denizci ailesi. Dedesi de, babası da denizlerde görev yapmış. Denizcilik, bu ailede kuşaktan kuşağa aktarılan bir gelenek. Deniz Can da bu geleneği sürdürmek için gemi makineleri işletme mühendisliği okudu. Ancak kalbindeki oyunculuk tutkusu, onun hayat rotasını tamamen değiştirdi. 2014 yılında Best Model yarışmasında birinci seçilmesi, onun için büyük bir dönüm noktası oldu. Ardından Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle ekran yolculuğuna başladı ve özellikle Hayat Bazen Tatlıdır'daki Ronaldo Burak karakteriyle geniş bir hayran kitlesi kazandı. Miray Daner. Miray Daner, 15 Ocak 1999'da İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi Figen Dilgin, güçlü ve dimdik ayakta duran bir psikologdur. Miray ve ablası İpek Nur Daner'i tek başına büyütmüş ve her zaman kızlarının kariyerlerini desteklemiştir. Annesi, Miray'ın oyunculuğa olan ilgisini küçük yaşlardan itibaren fark etmiş ve bu konuda onu teşvik etmiştir. Miray'ın babası ise Seren Daner'dir. Ailesi, oyunculuğa olan ilgisini her zaman desteklemiş ve ona kariyer yolunda güçlü bir arka çıkmıştır. 7 yaşında oyunculuk kariyerine adım atan Miray, ilk olarak bir reklam filminde yer aldı. Ardından 2008'de Bez Bebek dizisinde Dol Nergis karakteriyle dikkat çekti. 2009-2011 yıllarında Papatyam dizisinde Gonca karakteriyle tanındı.
Ancak asıl parlaması, Vatanım Sensin dizisindeki Hilal rolüyle oldu. Genç yaşına rağmen köklü bir kariyere sahip olan Miray, müzikle de ilgileniyor ve Güzel Sanatlar Lisesi mezunu olup şan eğitimi aldı. Burak Sevinç. Burak Sevinç, 1 Nisan 1985 tarihinde İstanbul'da doğmuş olup, kökeni Zonguldak'a dayanmaktadır. Yükseköğrenimini Yıldız Teknik Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları bölümünde tamamlamıştır. İlk kez kameralar karşısına 2012 yılında Babam İçin dizisiyle çıkan Sevinç, büyük bir çıkış yakalamıştır. Babası ünlü ud sanatçısı Özcan Sevinç, sanat dünyasında tanınan bir isimdir. Burak Sevinç'in kardeşi ise Fenerbahçeli voleybolcu Ayberk Sevinç'tir. Ailesi, onun sanat kariyerine adım atarken her zaman yanındaydılar ve onun bu yolculukta başarılı olması için gereken desteği eksiksiz sağladılar. Nezir Çırağlı. 4 Şubat 1992 tarihinde İzmir'de dünyaya gelen Nezir Çırağlı, oyunculuk eğitimini 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümünde tamamlamıştır. İlk televizyon deneyimini 2019 yılında Söz dizisiyle yaşamıştır. O günden bu yana hem tiyatroda hem ekran projelerinde sağlam adımlarla ilerlemeye devam etmektedir. Sosyal medyada annesiyle birlikte yer aldığı birkaç kare ise dikkat çekicidir. Bu karelerde anne ve oğlun arasındaki sıcak bağ ve samimiyet açıkça hissedilmektedir. Annesine olan sevgi ve saygısını her fırsatta gösteren Nezir Çırağlı'nın bu paylaşımları, takipçilerinden de büyük ilgi görmektedir. Caner Kurtaran. 26 Ekim 1978 tarihinde İstanbul'un Üsküdar ilçesinde dünyaya gelen Caner Kurtaran, aslen Sivaslıdır. Tiyatroya lise yıllarında ilgi duymaya başlamış, ardından Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Mezuniyetinin ardından İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda 2 yıl sözleşmeli olarak görev yapmıştır. Oyunculuk kariyerine tiyatro sahnelerinde başlayan Kurtaran, zamanla televizyon ve sinema projelerinde de dikkat çekici performanslar sergilemiştir. İstanbul'da doğup büyüyen başarılı oyuncu, uzun yıllar boyunca ailesiyle birlikte yaşamış ve ailesinin desteğini her zaman arkasında hissetmiştir. Hayal Köseoğlu. 20 Aralık 1992 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Hayal Köseoğlu, oyunculuk kariyerine henüz 6 yaşındayken Ruhsar dizisiyle adım atmıştır. Eğitimini İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Drama ve Oyunculuk bölümünde tamamlayan Köseoğlu, çocuk yaşlardan itibaren ekranlarda yer alarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Babası reklamcı, annesi ise kimya mühendisidir. Ailesi iki kez evlenip boşanmış, ancak şu an yeniden birliktedir. Aşk-ı Memnu, Muhteşem Yüzyıl, İstanbullu Gelin ve Mucize Doktor gibi birçok başarılı projede rol alan oyuncu, sadece yeteneğiyle değil, renkli kişiliğiyle de ön plana çıkmaktadır.
Gördüğünüz gibi, Hudutsuz Sevda'nın oyuncuları sadece ekranda değil, gerçek hayatlarında da oldukça ilgi çekici bir dünyaya sahip. Peki sizce bu oyunculardan en sürpriz aile yapısına sahip olan kimdi? Yorumlarda mutlaka bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.